Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün D J Mat Ses ve Işık Sistemleri satış mağazasında bir adet iki bin wattlık Snow Machine, yani kar makinesini görsel ve teknik olarak inceleyeceğiz ve öğreneceğiz. Öncelikle ürünümüzü şöyle etraflı şekilde bir bakalım. Ürünümüzün yandan görünüş şekli böyledir. Diğer yan kısmı, fan kısmı, öndeki fırlatma bölgesi, üzerindeki üç tane ekipmanı görebiliyoruz. Şimdi öncelikle şeyden başlayalım. Ürünümüzü şöyle bir geniş bir şekilde alalım. Ürünümüzün görsel olarak bütün özelliklerini inceledik. Ürünümüzün arka bölgesinde bir adet büyük bir fanımız var. Güçlü bir fan. Hemen onun üzerinde hareket ettirmekte güç dengesi sağlayacak bir kulp. Kulpun içerisinde bir tane fanı açma ünitesi. Şu düğmeye bastığımız zaman arkadaki fan faaliyete giriyor. Kapattığımız zaman da fan devreden çıkıyor. Kullanıcı bunları tam olarak zaten biliyordur. Şöyle yapıyoruz. Yine üst taraf, üst tarafa geldiğimizde üst tarafta üç adet kar likidini, e, emen ve basınçla ileri ittiren pompa ünitelerimiz var. bir, iki, üç adet. Üzerindeki düğmeleri aç kapa üniteleri. Açma, açma, açma. Gerekli bir, gerekli iki, gerekli üç tanesini çalıştırabileceğiniz bir sistem. Güzel dizayn edilmiş. Hemen ön tarafa geçtiğimizde de ön tarafımızda da şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Arkadaki fanı zaten görebiliyoruz. Şu üç adet bidon, bidonlara konulan kar likidini emmek için kullanılan borularımız. Hepsi yukarıdan bir, iki ve üç nolu hazneye emilerek geliyor. Buradaki pompa aracılığıyla ön tarafa basınçla itiliyor. Şu haznelerde filtrelerin içerisinde, e, sıkışan ve dışarı, e, taşan likidi arkadaki fan aracılığıyla uzak mesafeye fırlatım yapılıyor. Kar makinemizin çalışma prensibi böyle. bir, iki, üç adet pompa ünitemiz, kazan, e, fırlatma rampamız, likitleri taşıma borularımız ve arkada da kar likidinin uzak mesafeye fırlatılmasını sağlayan büyük bir fan ünitesi görüyoruz. Alttaki case kısmı taşıma için kullanılıyor. Yine altta bir metal aksam var. O metal aksamda kullanacak rampaya monte edilmek için dizayn edilmiş. D J Mat Ses Işık Sistemleri Marmaris, Türkiye.